Şehrin sesini dinle. Dinle. 104.2 Radyo Trafik. Trafik.
Evet, peki <laughs> biliyorsunuz burası Trafik Radyo. İstanbul trafiği için neler düşünüyorsunuz desem bana neler söylersiniz?
İstanbul trafiği için benim neler düşündüğüm ya da bizlerin neler düşündüğünden çok acaba İstanbul trafiği için İstanbul trafiğini, İstanbul trafiğinde neler yaşadığımızı yetkililer ne kadar düşünüyor, bunu merak ediyorum öncelikle. Bu soruların konunun gerçek muhataplarına daha fazla sorulabileceği ortamlar nasıl oluşabiliyor, bunu merak ediyorum. Bir diğeri de önümüzdeki 10 yıl sonra, Türkiye bir 10 yıl sonranın projeksiyonunu yaparken 10 yıl sonra bu şehirdeki araç sayısının şu andakinin 3-4 katı artacağı tahmini herkesçe bilinirken 10 yıl sonrasının projeksiyonunda bu vahşi doymak bilmez büyümenin sonuçlarının ne olacağı düşünülüyor mu, bunu da merak ediyorum.
Olacağını.
Tabii ki İstanbul trafiği benim her gün İstanbul'dan kaçmak istememe neden olan <laughs> bir canavar.
Evet. Benim de.
Bir canavar.
Evet.
Bir gün hepimizi yiyip yutup ondan sonra da kendi dışkısı olarak doğanın bir kenarına bırakıverecek.
Hı hı.
Bu bir canavar.
Evet.
Ve biz önce işte kendi koşullarımızı iyileştirmezsek, daha sonra bu konuyla ilgili ne bileyim sosyal girişimlerimizi yapmazsak bu canavar hepimizi yiyecek.
Evet.
Yani her gün bir tarafımızı ısırıyor. En çok da beynimizi ısırıyor.
Hı hı.
Her gün insanlar bu yüzden kavga ediyor. Her gün insanlar bu yüzden gerilim yaşıyor. Karı kocalar neden kavga ettiğini bilmezcesine bu yüzden birbirine giriyor.
Evet.
İnsanlar yolda birbirine giriyor.
Trajikomik ama evet. Hı hı.
Yani dramatik, dramatik bir şey yaşıyoruz.
Evet.
Dramatik bir sorun yaşıyoruz ama sonuçta yaşıyoruz bu şekilde.
Evet.
Bir şekilde bu şehirde yaşıyoruz.
Araba kullanıyor musunuz peki?
Kullanıyorum ne yazık ki.
<laughs> Yani size sorunsuz bir trafik diliyorum. Tabii ki bu metrolar yeni yapılan
Ben çok kullanıyorum. Özellikle metro hattı benim şeyime çok uygun olduğu için, iş trafiğime çok uygun olduğu için toplu taşımada özellikle metro bana çok uygun.
ben de çok kullanıyorum. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla en çok metroyu kullanıyorum. Hatta yani
104.2 Trafik. Radyo Trafik.
çok sıklıkla metroyu kullanıyorum. O beni rahatlatıyor. Ama yani ne bu metro hattı da yeterli değil. Yani hiç bu ne trafik ne toplu taşıma ne de İstanbul'un yaya ve araç trafiği meselesine girmeyelim. Yani girmek zorundayız şu andaki <laughs> konuştuğumuz yer dolayısıyla ama neyse ben şöyle diyeyim, kimse de canını sıkmayayım.
Evet.
Şimdi dinleyenler de bunalıma düşmesinden sonra güzel, arada bir sahile inmek güzel. Toplu taşımayla bir yerlere gitmek güzel.
Evet. Tabii.
Dikkatli kullanalım.
Hı hı.
Birbirimizle kavga etmeyelim. Yolla kavga etmeyelim.
Sabırlı olalım.
Doğayla kavga etmeyelim. Barışçı bir şekilde dikkatli kullanmayı.